Babam aradı. Bizi alacakmış. Ona bir şaka yapalım mı? Nasıl bir şaka? Bak şimdi. Sen ben olacaksın, ben sen. Üstlerimizi değişeceğiz. Gel gidelim.
Ne haber Can? Nasıl geçti okul?
Neye gülüyorsun ya? Ya bu zaten al şu gözlüğünü, gözüm bozacak.
Oo, İşbirliği yapıp babaya numara çekmeler ha?
Tabii. Lazım.
Tamam. Yazdım ben bunu bir kenara. Hadi geçin bakalım arabalara.
Ben yukarıdayım. Ben acıktım.
Can Can, baban daha gelmedi mi?
Onun randevusu varmış. Bizi bırakıp devam etti. Asuman abla, biliyor musun? Böyle karnım var ya böyle kıyım kıyım böyle bir kıyıntı yesem çok güzel olur biliyor musun? Böyle başlamadan önce.
Ay yo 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 olmaz, öyle olmaz küçük bey.
Ne olmaz ya?
Biz önce dışarıdan geldiğimiz zaman önce ellerimizi yıkıyoruz. Ondan sonra günlük kalori miktarına göre Asuman Usta bize bir şeyler veriyor yemek.
Ne kalorisi? Allah Allah.
Lütfen bir de düzgün konuşalım, düzgün.
Ama yani şimdi bir başımızda zaten bir kıl kuyruk var. Bir de sen çıkma yani Matmazel.
Bakın, biz yemeği salonda yeriz.
Ya yeseniz ne olur? Asaletiniz mi bozulur? İncileriniz mi dökülür?
Mutfakta yemeği çalışanlarımız yer. Biz salonda yeriz.
Ya sonuçta ben de mi çalışıyorum yani Matmazel? Hayatımız çalışmakla geçti. Asuman abla kurban olayım bana güzel bir şey ver. Oh!
Ay, hayır, ay, lütfen küçük bey, lütfen, ay, lütfen olmaz ama.
Afiyet olsun.
Sağ ol dede.
Nasıl geçti bugün okul?
Allah kötüydü.
Ne bakımdan?
Ya dede orası okul değil bence.
Ne peki?
Allah bence orası besi çiftliği gibi bir yer yani. Hepsi inek.